Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Yine bu videomuz özel bir video oldu. Peki kimlere özel oldu? Tabii ki de meslek liseli çocuklarım için oldu. Meslek liseli çocuklarımdan gelen yorumlar, sorular çok fazlaydı. Çok da demoralizelerdi. Tekrardan detaylı bir şekilde meslek lisesi videosu çekmeye karar verdim ben de. Evet, şimdi bu videomuzda nelerden bahsedeceğim sizlere. Şimdi çocuklarım, şimdi atılan yorumlar veya yazılan sorular hep şöyle olmuş. Ben nasıl halledeceğim? Ben nasıl yapacağım? Hocam işte on ikinci sınıfım, e, stajım var, yetiştirebilecek miyim? Bir tane şunu soran çocuğum var. Mesela çok üzüldüm o çocuğuma. E, hocam ben on ikinci sınıfım, seneye bu işi bırakmayı düşünüyorum. Bazen yapabileceğime bile inanmıyorum diyen öğrencim var. Şimdi ben burada şuna çok çok üzülüyorum. Bu meslek lisesi algısını, evet şöyle bir şey var. Toplum olarak biz bunu belki yaptık. Hani meslek liseli çocuk zaten bir mesleği var elinde tabiri caizse. E zaten stajını da görüyor. Mezun olduktan sonra işte, e, meslek yüksekokulu'na gidiyor. Bir mesleği var. Evet var. Şimdi biz size şunu söylemiştik. Bir meslek liseli önce şunları netleştirmeli. dokuzuncu ve onuncu sınıfta niçin meslek lisesine gittiğini anlamlandıramamış olabilir. Çok normal. Sonrasında muhakkak, çünkü yetiştiğiniz ve yetişkin birer birey olduğunuz için artık farkındalığınız artıyor ve istekleriniz belirginleşiyor. Ya da kiminiz bunu stajda fark ediyorsunuz. Genellikle de bunu sağlıkçılarda yaşıyorum ben. E, çünkü sağlıkçıların staj evresi çok yoğun geçiyor arkadaşlar. E, ve çok, ya bu çok yoğun geçtiği için çok da haklılar. on ikinci sınıfta bunu yaşıyorlar. E, hocam ben ne yapacağım? Sınava nasıl hazırlanacağım? E, ben zaten kimisi o bölümde de çok mutsuz oluyor. Veya e, işte sağlıkçı arkadaşım çok yoğun e, bir tempoda çalıştığında ileriki meslek hayatının bu şekilde olmasını istemiyor. Farklı meslek alanlarına yöneliyor. Arkadaşlar bunların hepsini yaşayabilirsiniz. Ama şu algıyı yenmeniz lazım. Ben meslek liseliyim, ne yapacağım? Şimdi size sadece şu kadarını söyleyeceğim. Kendi hayatımdan örnek veriyorum. Benim zamanımda, yani benim zamanımda deyince sanki ben çok yaşlıymışım gibi oldu ama benim dönemimde arkadaşlar normal lise ve düz lise diye bir kavram vardı. Şimdi biz o zamanlar niçin normal lise diye ayrılıyordu? E, meslek lisesine gitmeyen arkadaşlar normal liseye giderlerdi. Çünkü meslek lisesine gittiğimizde bizim dönemimizde bir katsayı sıkıntısı vardı ve katsayıda şunları yaşardık. Yani e, sanki oradan farklı bir bölüme geçemeyecektik. Çünkü tercih yaptığımızda çok e, sancılı süreçleri oluyordu. O yüzden çoğu öğrenci aslında meslek lisesi, hani diyoruz ya siz hani kendinize ben meslek liseliyim.
Hiçbir şey görmüyorum diyorsunuz ya. Onlar da düz liseye gidiyorlardı. Veya normal liseye gidiyordu. Normal lisede tüm samimiyetimle söylüyorum size dört yılı yatarak geçiriyordu. Gelelim arkadaşlar önümüzdeki yıla. Şimdi önümüzdeki yıl, yani bu yıla gelelim. Güncel hayatımızdan bahsedelim. Şimdi neler var? Normal liseler var mı? Yok. Düz lise kavramımız var mı? Yok. Hepsi Anadolu Lisesi oldu ne hikmetse, değil mi? Herkes Anadolu Lisesi mezunu oluyor. İnanın arkadaşlar, bundan on yıl öncesinde Anadolu Lisesi mezunlarını gerçekten barajı geçememe gibi bir lüksü olamazdı. Bakın tüm kalbimle söylüyorum size. Yani bir matematik öğretmeni olarak, bir eğitim terapisti olarak bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki gelelim şu anki günümüze baktığımızda arkadaşlar, adam Anadolu Lisesi'nden mezun, adam örnek veriyorum özel bilmem ne fen lisesinden mezun, hala barajı geçemiyorlar. Hani sen diyorsun ya bana öğretmenim ben meslek lisesiyim, hiçbir şey yapamıyorum. Bak o meslek liseli değil, o Anadolu Lisesi'nden mezun, o da hiçbir şey yapamıyor. Canım çocuğum, bu senin elinde. Bak yine bunu tüm kalbimle söylüyorum. Yani sen sınava girdiğinde kendini ne kadar eksik hissediyorsan, aslında Türkiye geneline baktığında birçok öğrenci kendini bu şekilde eksik hissediyor. Ve on ikinci sınıftayken niçin o zaman herkes kurslara gidiyor, özel dersler alıyor, değil mi? Ortada büyük bir eksik olan tayfa var aslında. Öyle olsaydı, bu kadar eksik öğrencimiz olmasaydı herkes derece öğrencisi olmaz mıydı? Sana çok daha güzel bir şey söyleyeceğim. Derece öğrencileri full mü çekiyor zannediyorsunuz arkadaşlar? Veya meslek liseli olup gerçekten Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmiş öğrencilerimiz oldu bu yıllar içerisinde. Bu arkadaşlarınız özel bir şey mi yaptılar? Hayır arkadaşlar. Yaptıkları tek şey neydi biliyor musunuz? Ben meslek liseli bu videoda hani size özel çektim bunu. Şunun farkındalığını yaratmak istiyorum çünkü. Meslek liseliymiş, Anadolu Lisesiymiş. Yani bunlar arasında çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Burada sizin masaya geçtiğinizde kendinizi bilmenizle alakalı. Öncelikle ben eğer artık sınava hazırlanıyorsam, on ikinci sınıf öğrencisiysem, evet şunu planlamam gerekiyor. Dediğim gibi stajınızın yoğunluğunu siz biliyorsunuz. Ben mesela geçen sene bir öğrencim vardı. E, staja gidiyordu ama stajı çok rahat geçiyordu. Yani nasıl anlatayım size? Ee, bir sağlıkçının e, stajı kadar yoğun geçmiyordu mesela. Eline bir kimya kitabı alıp veya bir biyoloji kitabı alıp, hatta dahasını söyleyeceğim. Gerçekten Türkçe paragraftan efsane stajda bildiğiniz paragraf sorusu çözüyordu. Ee, zaten bu şekilde yapmalısınız. Eğer hani stajınızda böyle bir esnekliğiniz varsa hani sevdiğiniz derslerin videosuna bakabilirsiniz. Çünkü bazı kurumlar, staja gittiğiniz yerler yani sizin on ikinci sınıf olduğunuzu biliyor. E, iletişim kurduğunuzda size çok destek veren gerçekten insanlar olabiliyor. Bunu da fırsata çevirebilirsiniz. Ha şunu diyebilirsiniz. Hocam ben stajla bu işi yürütemem.
Kabulüm. Stajla bu işi yürütemiyorsan sen harika bir şey yapıyorsundur. O zaman bu yıl sadece Türkçe matematiğe odaklanmalısın. Sen bu yıl Türkçe matematiğini halletmelisin. Zaten bir öğrencinin Türkçe matematiği hallolduğu noktada diğer yıl sınava girdiğinde, yani sizler hani mezuna kaldık dediğimiz kısmı yaşadığınızda mezuna kal. Harika, zaten Türkçe matematiği halletmişsin sen güzel çocuğum. Geriye ne kalmış? Muhteşem bir şey bu ya. Yani staja gidip e, bu yıl sınavı kafadan çıkartıp odaklanmak da çok güzel bir şey. Ama şunu yapmak kötü bir şey. Diğer işte bana soru soran öğrencim, hocam ben stajda sadece staja odaklanacağım, seneye bırakacağım. Eğer staja giderken e, ilk sene sınavı halledemeyeceğinizi düşünüyorsanız ve diğer seneye yine bütün konuları bırakmışsanız işte burada büyük bir problem var. Çok çok büyük bir problem var. Çünkü sen o zaman aynı durumda olacaksın. Yine hayatına hiçbir şey katmadın. on ikinci sınıf staja gittin. E gittiğin stajı zaten istediğin bir alan değil. Hayatın için stajını tamamlamak zorundaysan stajını muhakkak tamamlıyorsun. Sonrasında ne yapıyorsun? Hayatına yani yön verecek olan, eğer bir ne bileyim hukuk mu okumak istiyorsun, iktisat mı okumak istiyorsun? Yani mesela şöyle bir öğrencim vardı benim. Tek emeli ve tek hayali Boğaziçi'ne gitmekti. Bundan yıllar önce bir öğrencimdi. Çok tatlı bir kız çocuğumdu. Gerçekten arkadaşlar bu hedefini, evet bakın tüm samimiyetimle söylüyorum, İki defa sınava girdi. Çok da emek verdi ama gerçekten Boğaziçi'li oldu. Yani ve hani Boğaziçi işletmeye gitmişti. Çok yanlış hatırlamıyorsam. Yani işletme iktisat ikisinden biri de olabilir. Ama işletme diye hatırlıyorum. Gitmişti, Boğaziçi'li olmuştu. Ya bu bence çok önemli bir şey ya. Resmen bir başarı öyküsü. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim. Lütfen yeni başlayan çocuklarım için, şu an on ikinci sınıf olanlar için zaten ben olabildiğince sizlere destek olmaya çalışacağım meslek liseli çocuklarıma. Sık sık sorularınızı cevaplandıracağım. Ama şunu yapalım lütfen. Biz de bundan sonraki yıl lütfen sizlerin başarı hikayesinden bahsedelim. Diyeyim Ayşe evet bana bu soruları soruyordu. Bir bakalım muhteşem istediği üniversiteye gitmiş olsun ya da hayalini gerçekleştirmiş olsun. Yani meslek liseliyim demek ben hayata bir sıfır yeniyim demek değil. İnanın arkadaşlar şu an ciddi anlamda bunu söylüyorum. Anadolu Lisesi ile şu an meslek lisesi arasında çok da devasa uçurumlar, çok da büyük farklar yok. Yapmayın. Meslek liseli çocuğum da inanın bana şu an alayım sizi on ikinci sınıf öğrencisini denemeye sokayım. üç buçuk net matematik yapacak. Herhangi bir Anadolu Lisesi'nden mezun olmuş veya Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencisini alayım. Sen üç buçuk net yaptın. Belki o iki buçuk net yapacak matematikten. Ben bunları ölçümlemiş ve deneyimlemiş bir öğretmenim. Lütfen çocuklar, aranızda çok büyük bir uçurum yok. Ciddi anlamda söylüyorum.
Uçurumları siz oluşturursunuz ya da bir insana farkı sen atarsın. Nasıl atarsın? Çok önemli. Düzeniniz çok önemli. Meslek lisesi öğrencisi nasıl çalışmalı demeyeceğim. Eğer kendini bir derste, çok ambiyane bir tabir kullanacağım, sıfır hissediyorsan, hiçbir şey bilmiyorum diyorsan, arkadaşım yine sana şu kadarını söylüyorum. Önce dokuzuncu sınıfı halletmen gerekecek. Sonra onuncu sınıfını halletmen gerekecek. Sonra on bir, sonra on iki. Matematikte de bu sırayı izlemelisiniz. Bütün meslek liseli öğrencilerim matematikten böyle yoğun bir karın ağrısı içerisindedir. Biz matematik görmüyoruz, ben matematiği asla halledemem. İnanın bana arkadaşlar, matematik sistemli gidildiği noktada eğer ilk hedefiniz Türkçe ve matematiği halletmek olacaksa çok güzel hallediliyor. Ve ciddi anlamda yine söylüyorum, meslek lisesi, Anadolu Lisesi, bunlar arasında çok büyük bir fark yok. Hatta bana göre hiç yok. Yine söylüyorum, ikisi de iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, belki beş netlerle başlıyorlar. Kabulüm. Hepiniz yani kırk soruda kırk yapmıyorsunuz. Ama inanın bana yirmi beşlere, otuzlara, otuz ikilere diyorum ve çok güzel örnekler var. Ya peki bu insanlar nasıl yapıyor? Durduk yere mi oluyor? Bir mucize mi gerçekleşiyor? Hayır tabii ki de. Sadece sistemli, düzenli çalışıyorlar. Evet, bir sürü öğrenme tekniğinden bahsettik. Yine videolarımızı çektik. Yeni öğrencilerimiz için, yani Y K S iki bin yirmi bir için de çekmeye devam edeceğiz. Çok fazla teknik var. Gerekirse beraber çalışacağız ama bu işi halledeceğiz. Değil mi? Meslek lisesi olmak bizim için bir handikap değil. Değil arkadaşım. Her şey senin elinde. Evet, videomun sonuna geldim. Meslek liseli olmak bir dezavantaj değil. Aksine şu anki günümüz şartlarında eşit şartlar altındasınız arkadaşlar. Yine söylüyorum, hep söyleyeceğim. Barajı geçiyorsam bu bir sıralama sınavı. Asla korkmana gerek yok. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.